Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Arjantin'de bir turnuvaya çıkacağız. Bu da FIFA Mobile iki bin yirmi üçün bölüm ikisi. Evet, şimdi turnuvaya giriyoruz. Evet. En son tabii ki de şeyle kazanmıştık. Portekiz'le. Amatör yapıyorum ben. Arjantin. Ama Arjantin azıcık avantajlı olur. Çünkü şey var ya, Messi. Ronaldo var. Ama çok bir işe yaramadı. Bir topu kaldırsın dedim. Adamlar kafa atarak topu aldı. Ha, Suudi Arabistan. Evet. Şimdi giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Arkadaşlar tek maç mı yapayım, iki maç mı yapayım diye düşünüyorum da. Bilmiyorum, bir sonlara doğru bakarız. Direkt başlattım. Evet, Martinez. Messi'den Martinez'e. Martinez'den ona. Allah işte bak diyorum. Adamlar pas vermeyi bilmiyor. Öndeki adama daha pas veremiyorlar. Görüyorsunuz. Canlar. Üf üf üf. Messi o ne biçim atış? Arkadaşlar bu şey değil bu arada. Final maçı değil. Daha elma turuna bile geçmedik de. Final maçını böyle bölüm bölüm ilerleteceğim işte ya. Allah, ne yapıyorsun be? Messi sen de ona yap. Yapmadım. Canı sağ olsun. Sprinte basıyorum hareketi yapsın diye yapmıyor. Bu da beni çok gıcık ediyor. Bugün uzun video gelsin diyeceğim. Penaltı olsaydı ben biterdim. Ama yine çevirirdim. Çünkü benim adım Erdoğan. Konuşsana.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olmayı unutmayın. Ben buradayım.
Evet. Her zamanki gibi Kayra.
<laughs> Evet. Bugün de video atıyorum. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar bak çok güzel video attı. Aşırı derecede güzel attı.
Harbiden. Şu an videom yükleniyor.
Biz
İzlemezsiniz kötü olur yani.
yani o kadar uğraşıyoruz ya. Arkadaşlar gol atmamız lazım çünkü devre arası oldu.
Harbiden abi olması beter.
Ama ben neden hep kaybediyorum?
Harbiden.
Hep turnuvada kaybediyorum sabır. Gerçek bir maç olmasa kazanıyorum. Bak. Messi al şu topu git. Messi vurdu ve gol. Tamam.
Yani.
Allah'ıma bin şükürler olsun. <laughs> bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Ay, topu ver. Topu ver. Aferin benim kızıma. Di Maria. Şalımını at. Kaleci atlıyor atlıyor. Sincap gibi atlıyor topa. Topu. Hayır. Hayır topu ver. Topu ver. Hayır. Hayır. Ah. Tamam. Çok güzel. Oyuncu değişikliği yapacağım şimdi. Martinez'e top yok. Birinci bölümde de demiştim. Martinez'e değil de Ronaldo'ya. Ben orada mal gibi Casemiro'ya da yok demişim. Neden acaba? Casemiro da orada değil amına koyayım. Topu alamadım lan. Güzel. İyi ben mi? Arada bir ismimi alır. Yaz günü ben mi sen mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kayra.
Efendim aga.
Yeniyoruz.
Güzel.
Aferin bana.
Heh.
Aa, Kayra gol geliyor. Ben senin şom ağzını. Kendi şom ağzımı daha doğrusu. Tak. Evet gol gol. Gol. Çok güzel bir gol oldu benim için.
Evet. Maç bitti. İki bir tane daha maç daha yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim videomda kayıt kesilmişti. Tekrar uğraştım yani bayağı. Ondan sonra şey oldu. Çektim ama yarım kaldı. Bugün onun devamını da atacağım.
Arkadaşlar çok şey ya. Bu uygulama bizi çok uğraştırıyor. Bazen çekmiyor kayıtta.
Evet.
O kadar uğraşıyoruz yani.
Harbiden arkadaşlar kayıt gidiyor, biz tekrar falan çekiyoruz. Ee, şey bir gün habire uğraştığımızı hatırlıyorum. Yarım saattir uğraşıyorduk, bir türlü yapamıyorduk.
Yani uğraşıyoruz yani. Bir tek oyun oynamıyoruz biz.
Evet arkadaşlar.
Bize diyorsunuz ki sizin yaptığınız bir şey yok. Dakika bir gol bir. Messi.
Arkadaşlar bu arada benim um, source videoma birisi o kim yazmış? Um, yani benim o. <laughs> Kesinlikle. Um,
Yok baba.
biliyorsunuz zaten. Um, o benim YouTube kanalımda. Adım da Kayra zaten biliyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Adım Erdoğan.
Kanka benimkini sormuşlar. Benim videomda sormuşlar onu.
Biliyor musun zaten ya. Uy, nasıl bir şeydi o?
Oruç.
Penaltı galiba.
Aynen.
Hadi. Arkadaşlar bu ikinci maç bu arada. Hollanda mı ne? O ne? Hollanda. Arkadaşlar. Aferin. Niye çıkardın topu? Arkadaşlar. Kayra'nın YouTube'una abone olmayı unutmayın.
Sağ ol aga. Ama en çok bununkini olun. Ben ben ona aboneyim zaten biliyorsunuz.
Ona abone de çok değil bu arada.
Biliyorum aga.
Enes Batur on beş milyon abone.
Biliyorum. Adam yalnız hiç video çekmiyor. on beş milyon abone oluyor.
Ama eskiden çekiyordu ya, eskiler onlar. Adam artık YouTube'u bıraktı. Emekli.
Enes Batur buradan bize yani bu videoyu izliyorsan bizim videoyu selamlar.
Selamlar.
Ee, doğruyu söylüyoruz bu arada, hiç kızayım kızayım deme. Hacker'lar falan da başlama.
Kime yakınlığa başlayacağız?
Enes Batur. Yani buradan bizi izlemiyorsan
Oğlum ya. Ama korkuyorum bak kayıtta değil diye.
Harbiden. Yok kanka kayıtta ben bakalım.
Arkadaşlar bir dakika, iki dakika bakıyorum.
Kanka kayıtta.
Oo dokuz dakika olmuş.
Oh.
Ben dokuz dakikada video mu çekiyorum? Aa yeter ama. Arkadaşlar faul yapmamaya da çalışıyorum. Faul. Faul midir? Faul midir? Faul. Bilmiyorum. Unuttum ismini. Değişik bir şey. Faul aynen. Ya. Messi ben senin o sol ayağını. Arkadaşlar <laughs> ilk bölümde Ronaldo'nun sağ ayağını yiyeyim, öpeyim demiştim. Herkes çok gülmüştü bana. Tabii izlediyseniz. Bu eski halinden eser yok şimdi. Bu eski halinden eser yok şimdi. Niye zıplamadı bu? O kadar da başladım ha. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gol geliyor mu? Arkadaşlar gelmedi. Ayaksızlar nereye vurdu ki öyle yani. Arkadaşlar artık beş videomuz oldu. Yani bunu da ekleyeceğim şimdi. beş video. Dermişim. Daha bilmiyorum kaç video. Arkadaşlar mallar diyor ki. Vay. Bu eski halimden eser yok. Arkadaşlar son dakikalar atarsa ben bittim. Zaten Messi bir tane gol atayım bari, garantiye alayım ya. Hı, garantiye almam lazım. Oğlum hadi bitirin artık ya.
Arkadaşlar video on kaç dakika olmuş? iki gol de Messi atmış. Messi olmasa bitti. Evet. Sıradaki maç Meksika ile ama ben oynamayacağım. İki maç yeter bile. Baksana on iki dakika bile oldu.
Oha.
Yani en uzun çektiğim video bu on iki dakika oldu.
Harbiden.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara nazar boncuğu bırakmayı unutmayın.
Atmayı, nazar boncuğu bırakmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.